Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz ses olabilir, bu yüzden özür dilerim. Şimdi bu güzel gördüğünüz dörtlü mini setini açacağım. Ama çok mutluyum çünkü çok, çok tatlı, çok tatlı. Ve ben bunu daha demin açtım. Hmm, o yüzden bantı yok. Ee, ilk önce açmadan önce kutuyu inceleyelim diyorum. Yanı. E, şuradakiler için özür dilerim. Yanı şöyle. Masa yazı. Yani biraz İngilizce yazılar olabilir bu arada. Hmm. Şöyle İngilizce biliyorsunuz ya da çeviri yap- yapabiliyorsanız. Bu İngilizce pek anladığınızı sanmıyorum. Burada gene onların aynı şeyleri yazıyor ve burada Zoe'nin güzelliği, Minka'nın tatları, Russell'ın güzel bakışı, Piper'ın, doğru söyledim bilmiyorum. Çünkü bunun adını pek ezberleyemedim. Ee, şimdi artık bende bu Russell minişi oldu. Ee, bu minişin adını bilmiyorum. Ee, miniş ne kadar olsam da, filmini ne kadar izlemiş olsam da bunun adını bilmiyorum. Ama bunun Piper gibi bir şey olduğunu hatırlıyorum. Bu bunu biliyorum. Minka, Zoe, Russell. En çok Russell ismini beğeniyorum. Minka benim için çok tatlı bir karakter. Şimdi bu... <laughs> Hayır, set düştü. Burada Russell'ın başka bir çeşidi var. Ya düşüp düşüp duruyor. Çok sinir bozuldu şu an. Neyse, çeviriyorum. Yine Piper. Piper diye okunuyor mu bilmiyorum bu. Yani daha uzun zaman oldu izlemeyi. İzle, izlemeyeli. Hatta bayağı uzun zaman oldu. Kaldırıldığı zaman huu, uçtu. Yani kaldırdığı zaman beri izlemiyorum. Şu gördüğünüz kedi çok tatlıymış. Ya da aa, kaldırıldığı zaman YouTube'dan izledim. Yani adını bilmem lazım ama şu hayvancıklar sanırım gelebiliyor bu setten. Üstünü göstereceğim. Şu of, çok karizmatik bir erkek köpeğimiz var. Bayağı karizmatikmiş. Acaba bu setten çık çıkar mı diyeceğim. Bu sette yok. Şey, çok karizmatik bir şey geldi. Ben bundan istiyorum. Bir de böyle Russell'ın oyun aşkıyla tutuşup yanıp, yanıp tutuşup hali var. Bu yanda gördüğünüz, şu ikisini gördüğünüz zaten. Şu çok tatlıymış. Yani bundan çıksa daha çok mutlu olurdum ama burada gözünü görebiliyorsun zaten. Şimdi açıyorum. Hı.
Tabii tek elle birazcık zor oluyor. Ama sabitleyebileceğim bir şey yok. Çünkü çok heyecanlıyım. Ve burada çay, çay eşliği, kahve gibi gözükebilir. Çay eşliğiyle böyle miniş bardağımla. Tam da bu miniş geldiği zaman yanımda bu çay vardı. Yani bu bardaklı çay vardı. Ve çok dokunmadım. Yani yarısını içtim. Hemen video çekeyim dedim. Ve şu gördüğünüz Russell. Şimdi çıkartacağım. Aslında bunu bantlıyorlar ama ben tabii açtığımı size söyledim. Hayır, minişler döküldü. Bekleyin, yerine koyup geliyorum. Evet, tepeden çekmek zorundayım. Çünkü daha demin döküldü. Ve kötü bir şey yaşadım. Ve tek elle çıkartmak zor. Arka planı her yerde kullanabilirim. Çok şık. Ama sıkıntısı var, arka plan çıkarılmıyor. Neyse, burada Aa, fotoğraf çekimi. Fotoğraf çekimi. Fotoğraf çekimi, fotoğraf çekimi. En uygun şey fotoğraf çekimi. Neden bu kadar bin kez söylediğimi bilmiyorum ama fotoğraf çekimi için bayağı uygun geldi. Buradan minişimiz girecek, burada duracak. Fotoğraf çık çık diye çekilecek böyle. Çok uygun olur. Hep, hepinizi yemek istiyorum. Bu arada bu gelen yeni dört minişle de altmış yedilik bir miniş kapasitem oldu. altmış yedi minişim var artık. Yuhuu. <laughs> Evet, e, ben neden bunu elime aldım? Başkasını almak yerine bunu elime aldım. Ama pakette en sevdiğim bu oldu. O yüzden herhalde elime aldım. Şimdi tanıtıma geçeceğim. Ama ilk önce en son bundan bak başlayacağım. Çünkü elime ilk dokunduğum buydu. Russell'dan başlayacağım. Ayakta durabiliyor. Yani kapaktakine hiç benzemese de e, ne yaptığını anlamasam da bir kirpi ve adı Russell olacak çünkü gerçek adını bunu koymam lazım. Bir de do bir dakika, ben kendim de biraz inceleyeyim. Kameradan ince, ta tabletten inceleyemiyorum. E, kolları Russell'ın burnunda öyle bir şey yok ki. Bir de kapaktan da şuradaki kapaktan bakıyorum. Benziyorlar mı? Benzeyemiyoruz. Hayır.
Neyse işte Russell'ımız böyle bir, biraz garip bir Russell ama bunu şey küçük çocuk rollerini kullanacağımı belirtmek isterim. Ee, ben küçük bir çocuğum. Be, babam nerede? Bunu kenara alalım. Ondan sonra şu ikinci bölgedeki bu kalemana geçelim. Russell bir kirpi. Bu da bir Bukomon ve kafası sanırım en iyi oynayanlardan biri. Ve kafası şey çıkabilen bir kafa. Nasıl bu kadar iyi oynadığını anlamadım. Bir de kafası biraz büyük olduğu için ara sıra şöyle, yani şöyle yapmak istiyorum aslında. Hı. Hı. <laughs> Neyse boş verin. Güzelliğe bak. Kız, Russell, Russell erkek. Adından da ya. <laughs> Şu güzelliğe bir bakın. Ee, şey benim hiç bu kalemonum yok. O yüzden biraz sıkıntı yaşayacağımı düşünüyorum. Çünkü Yağmur'un bir kalemanı yok. Ve burada diğer belki iki tane minişim daha vardı. Pembiş ve kurdele. Buradan baktığınızda bir kurdelesi olduğunu görebilirsiniz. Diğer minişlerimdeki gibi. Tabii iki tane minişimde kurdele var ama böyle görebilirsiniz. Bunda da çok güzel detaylı bir kurdelesi var. Ben Russell'ın detaylarını pek bulamadım. Sadece şu kirpik detayı ve sivri detayı. Tabii ki de sivri olmuyor. Sivri mi olacaktı? Şöyle şuradaki detayı pek anlamadım neden olduğunu. Ama bunda yani çok detaya girmesi şu kurdele detayı beni çok hoşuma gitti. İkinci en sevdiğim de bu oldu. Çok güzel geldi bana. Böyle hiç bu kalem minişim olmadığı için. Kirpi minişim var. O yüzden Russell'ı bir nebze olsa da bir de kirpileri şu uçlarından dolayı oynatmayı çok severim. Bir de fark ettiyseniz ondan çekmiyorum ve çok konuştuğumu fark ettim. Pardon. Şöyle gördüğünüz tatlış mı tatlış. Neyse daha ikinciye geçtik yani paketi açana kadar. En son bunu çıkartacağımı söylemiştim. Merhabalar. <laughs> Şu kuyruk detayı benim dikkatimi çekti bir anlık hemen. Şu bacak detayı da çok dikkatimi çekti. Çünkü normal minişlerin bacağında parmak varken bunun bacağında parmak yok. Benim bacağımda parmak yok. <laughs> Bir de bunlar orta boy değil aslında. Büyük boy olması gerekiyordu. Gerek gerekmiyordu yo. Ama bu büyük boya benziyor. Bunlar küçük küçük çocuk küçük çocuklara benzettim ben. Kafalar iyi ki biraz da böyle. Bak şunların hepsini iyi. Bunu da büyüye benzettim ama şu da çocuk gibi geldi bana. Yeşilleri neden hepsi çocuk gibi gel?
Turuncu. Yeşil değil. Turuncu. Turuncu. Renk körü değilim. Beni renk körü sanmayın lütfen. Ben renk körü değilim. Sadece ne karıştırıyorum. Çocuk da değilim ama. Çok pardon çocuğum ben. Ne alaka? Neyse çocuk da değilim ama. <laughs> Renk körü de değilim, tamam mı? Beni lütfen küçümsemeyin. <laughs> Ağlarım yoksa. Neyse detaylıca inceleyelim. Şöyle üstünde yıldız desenli bir detayları var. Çok hoşuma gitti bu da. Böyle altında kirpikleri var. Diğerkinin yok. Ama minişi, benim minişim de böyle altında kirpik olan çok az minişim var ya da hiç olmayabilirdi. Saçlı, yani saçı olmayan, saçı olan ama saçı saç, saçlı minişler gibi olmayan bir saçı var. Konuşamamış olabilirim bu yüzden pardon. Şöyle kulakları bir de heyecandan bacağımı titretiyorum, o yüzden kamerada tablet de titriyor. Hı. Şöyle iki yandan açık bir şeyi var kulakları. Bir de oynatmayı sanırım çok beğeneceğim bir miniş olacak bu. Çünkü şuradan tutup oynatacağım. Ya şu kulaktan oynatacağım bunu ya da şuradan. Anne beni bekle. Ay. <laughs> Bir de benim turuncu bir kedim de var ama bunu ke- kedim köpek ol. Köpek mi kedi mi anlayamadım pek ama. Hmm, kararsız kaldım. Bu kirpi, bu bu kalemon. Onu tanıtmayacağım. Onu gelince tanıtacağım. Bu ya köpek ya kedi. Sanırım pitbull köpeği. <laughs> Pitbull köpeği. Sosis köpeklere benzettim. Sanırım sosis köpeği. Sosis köpeği. Bir neden böyle yani bu süpür yok öyle demiyor. Saçak köpeği ne? Köpeklerin cinsini unuttum arkadaşlar, yardım edin. Ee, yorumlar eğer açıksa, çünkü bilmiyorum yorumlar açık mı kapalı mı. Yorumlar eğer açıksa lütfen yazın bu ne köpek, hangi cins, köpek mi ya da kedi mi? Lütfen yazın. Lütfen. Yorumlara teker teker bakacağım tabi açıksa. Kenara çekelim. Ben neyim bilmiyorum, tamam mı? Paketimizdeki alamadığım son minişe geçelim. Benim paketteki en çok beğendiğim ve kantinciler için bayağı uygun ve yeni bir abla olacağını düşündüğüm bir abla.
Bunu abla rolünde kesin ama kesin ama kesin kullanacağım. Bu normalde bir tilki. Evet, şaşırdınız mı? Benim tilki minişim var mı bilmiyorum. Ee, vardı bir tane sanırım ama e, eskilerden mi bilmiyorum. Çok pardon. Çok pardon. Çok pardon. Pardon. Pardon pardon. Eh, eskilerden mi bilmiyorum. Yenilerden de olabilir ya da yok da olabilir ya da var da olabilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gidip bakmam lazım ama şu anlık bakamayacağım. Çünkü bunları size bir de açık açılım yapıyorum. Videolarımda tilki miniş gördüyseniz yine yorumlar açıkta yazabilirsiniz. Bir de şu eli çok inceyken şu eli biraz neden kalın gibi geldi bana. Neden bu kadar sakarım? Neyse. Gördüğünüz ya bir düşmeyin. Biraz uzaklaştıracağım. Hı. Şu gördüğünüz güzellik ki. Şu gördüğünüz güzellik ki. <laughs> Ses geldiği için bu arada özür dilerim. Şöyle güzel detaylı bir el yapışı var ya. Şu güzel gözükümü var ya. Sıkıntı var ya. <laughs> Tam bir abla rolü ve kantinci rolü buna çok yakışacağını düşünmekteyim. Buna gıcık kardeş rolü. Çok tatlı duranlar hep gıcık oluyor. Bunu bildiğim için. Bunda da tam bir anne rolü var. Bunda da <laughs> seni parlatacağım. Bunu bir P-Queen'den biliyorsanız. Tabii pek izlediğim bir kanal değil ama. Neyse, ben neden başka kanallarla ilgili konuşuyorum? Boş verin. Tamam mı? Boş verin. Yani bunda da öyle şey şeyi var böyle. <laughs> Havası var böyle gıcıklık. Buna abla ve şey havası var, kantinci. Kantinci abla. <laughs> Okey. Evinde ne yaşadığı belli olmayan kantinci ablalar. Psikolojim bozuk. Ah, çocuklar, psikolojim bozuk bugün. Bana yanaşmayın, tamam mı? Benden bir şey istemeyin. Ben gidiyorum. Şaka yapıyorum, geri gel. Şey, bunun adını şimdiden belirledim. Tilki pi. Til, tilpi. Tipi. Tipi. Tipi ni. Tipi, tamam mı arkadaşlar? Tilki pi. Pembe. T P. T P. Evet bakın Tipi.
Bunun adı hmm, e, adını belirlemekte en zorlanacağım bu sanırım. Çünkü bu, ah, bu şimdi hatırladım. Bu Bokolemon. Bu ku bu ku e, bu ka bukaku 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 Hanım'a <laughs> biraz Korecemsi bir ya da Japoncamsı ya da Çincemsi bir hissim oldu. Bukaku Hanım ne yapıyorsunuz? Hiç canım, ne yapayım? Bukaku. Bukaku. Bukalemonku. Dele. Bukaku. Tamam, bunun adını da hatırlayabilirsem, hatırlayacağımı hiç düşünmüyorum ama e, şey bunu da her bölümde değil ama bu videoyu izleyince hatırlarım belki. Bukaku Hanım bunun adı artık. Ve bu dört minişli artık ailemizin adı. Adı mı? Adı zaten L P S. L P S şekercik zaten adı. Neyse arkadaşlar, boş veriyoruz. Artık ailemiz yirmi iki abonemiz var artık. Yani ailemiz yirmi iki kişi katıl yirmi iki kişi var artık. Laflarımı karıştırdığım için gerçekten çok özür dilerim. Karışıp karışıp duruyorum. Ben de neden bilmiyorum. Neyse. Bunun adını belirleyemedim. Sakü. Sakü. Sakü mü? Saku mu? Sakü. Sani. Satürn. <gasps> Bunun adı Satürn olsun, evet. Bunun adını artık Satürn koydum. Kimse kararımı değiştiremez. Bunun artık adı Satürn. Rısı, Tibi, Kaku, Kab, Baku, Babu, e, bu, ku, buku, bu, Baku. Ha, Baku, tamam, Baku. Bunun adı Satürn. Ben Satürn'üm. <laughs> Neyin komik geldiğini söylüyorum. Ben Satürn'üm. <laughs> Tam derken düşmesi bana komik geldi. Ee, komik gelmeyenler için özür dilerim. Ee, komik gelmemiş olabilir. Pardon. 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 Neden pardon dediğimi bilmiyorum. Özür dilerim. Heh, kolaylık. Ne bir gördüğünüz tatlı şey. Neyse, videoyu çok uzun yapmak istemem ve sen niye düşüyorsun? Hadi zaten.
Hı. Sabitlemek için çok uğraştım. Videoyu bununla kapatacağım çünkü ikinci en sevdiğim miniş oldu. Çünkü kafası çok iyi oynuyor ve şöyle hareketler yapabilirim. Iı, ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Yoksa sizi kötü nine gelir ve yer. Ya da adı Buka olan bir hanım. <laughs> Görüşürüz.